Bir dakika şimdi sizin tamamlayabilirsiniz lütfen.
Tamamlayabilir miyim hocam?
Sonra size döneceğim.
Şimdi bu tahliye kararlarıyla ilgili ilginç olan noktalardan birisi de Sayın Metiner'in de söylediği gerekçe yazması ve yazdığı gerekçede kaçma ihtimalleri ya da delilleri karartma ihtimallerinin olmamasının dışında sadece dinleme bilgileriyle bir tutukluluk kararı verilmesinin uygun olmayacağı gibi bir gerekçede bir ifade, ibare var ki bu aslında mahkeme kararının gerekçesidir. Yani tutukluluğun kaldırılmasının gerekçesi değildir. Hakim kendini o kadar kaptırmış ki bu işe sanki davayı sonuçlandırıyormuş gibi, sonuçlandıracakmış gibi bir gerekçeye bu ibareleri koymuş. Ben
Koyamaz mı?
yani koyabilir ama bu alışılagelmiş bir durum değil.
Evet.
Kesinlikle.
Bir başka şey söyleyeyim.
Yani neredeyse diyorsunuz mesela
Davayı bitirecek.
anladım. Nerede burada bir şey yok demek istiyor yani.
Hızını alamasa davayı bitirecek. Davayı bitirecek. Tabii. Bakın
Ama ona esas mahkemede bir görülmesi gerekir filan diyorsunuz. Yani o süreç bir tamamlansın ondan sonra.
tabii.
Sayın Hakan,
İhsas-ı Rey ile ilgili bir örnek vermek istiyorum.
Evet.
Biraz evvel söyledim. Mülki İdare Amiriyim ben. İçişleri Bakanlığı bünyesinde de çalıştım. Benim orada meslektaşlarımdan birisi, bir arkadaşım, Başbakanın Erzurum'da bir ata binmişti de attan düşmüştü. Hatırlarsanız onun bir resmi var. Kötü de bir resim maalesef. Rahmetli Erbakan onunla ilgili bir cümle söylemişti. Hatırlar mısınız? At haysiyetli çıktı diye. <coughs> O resimle beraber bu başlık. Bu gazete küpürünü internet ortamında paylaştı diye bizim bir arkadaşımız mülki idare amirliğine yakışmayacak davranışta bulundu diye disiplin cezası aldı. Bakın biz hakim savcı değiliz. Biz mülki idare amiriyiz. Kaldı ki taşrada hükümetin ve devletin temsilcisidir mülki idare amirleri. Ama bir hakim ve savcının geldiği nokta ile o mülki idare amirine yapılan bu muamele arasındaki farkı anlatmak için söylüyorum.
Peki sizce bu suç mudur? Yani bir hakim diyorsunuz ki hakim ihsas-ı reyde bulunmuştur. Salim Bey diyor ki ihsas-ı reyin ağ babasıdır. Tarafsızlığını yitirmiştir. Bu fotoğrafı paylaşamaz. Paylaştı ve bu kararı da verdi. Bunun bir yaptırımı olmayacak mı ya?
Şimdi ileri demokrasi diye, çağdaş demokrasi diye bu bir etik dışı bir davranıştır.
Nedir yani yaptırımı bunun?
Bunun bir cezai bir müeyyidesi olduğunu
hukuksal süreci o karara bir itiraz etmektir. Yani yetkili mercine itiraz etmektir. İki, ilgili kişiyi, <coughs> savcıyı, hakimi şikayet etmektir.
meslek etiği.
Nereye?
HSYK'ya.
SYK'da değil.
Yani HSYK'nın da ne hale geldiği ortada.